Evet arkadaşlar, üç boyutlu Unity derslerimizin beşincisine hoş geldiniz. En son terrainlerle çalışıyorduk. Yine terrainlerle çalışmaya devam edeceğiz. Bir önceki derste bitti demiştik ama daha bitmedi. Bahsedeceğimiz birkaç tane daha ufak ayrıntı var. Şimdi terrainlere ağaç ekleyebiliyoruz. Şöyle biraz yaklaştım. Şu kısma yapacağım. Şöyle. Terrainlere ağaç eklemek için öncelikle Unity'nin Asset Store'una gidip ücretsiz asset bulmam gerekiyor. Bunun için Unity'nin Asset Store'una gidiyorum. üç boyutluya gelmeden direkt buradan Tree Trees yazayım. Burada siz kendiniz istediğiniz, şuradan ücretsiz olanları da işaretleyeyim. Beğendiğiniz, hoşunuza giden ağaç türlerini ekleyebilirsiniz. Ben burada bir iki tane seçip ekleyeceğim kendim. Mesela şu ağaç güzel gibi. Bu ağacı alayım. Bu arada bu ağaçları kullanabilmek için C C sıfır olduğuna olmasına dikkat edin. Bazıları çünkü C C sıfır olmayabiliyor ki bu o şekilde görünüyor. Şuradan geriye geleyim.
Bu arada bana bana ilginç gelen açıklamalardan biri de yine Jorge Jesus tarafından kenardan çok
Tekrar geriye geleyim.
Yani hani biraz sanki üzerinden e, o topu atıp oyunculara atmış gibi.
Siz tamamıyla böyle kendi beğendiğiniz güzel ağaçları seçip kullanabilirsiniz.
Yani ben
Şöyle ben bakıyorum. Hoşuma giden güzel bir ağaç. Bir
durumlarını görüyoruz.
Unity'ye dönüyorum. Windows penceresi altından Package Manager'ıma geliyorum. Benim sanki daha önce eklediğim ağaçlarım vardı. Onlara bir bakacağım My Assets kısmından. Şuradan refreshlemesini bekliyorum. Yenilemesini bekliyorum
Bundan sonrasını da konuşalım. Madem başı
Package Manager'ımın.
diyor Jorge Jesus.
Hemen şöyle bir göz gezdireceğim.
Devam etti. Avrupa Ligi'nde de önemli olmayacak bir takımdan bahsediyoruz. E, Taner ve Slovacka olacak.
Şurada benim daha önce indirdiğim ağaç paketlerim var. Daha doğrusu indirdiğim değil de eklediğim ağaç paketlerim var. Şunları tekrar download edip import edeceğim. Şöyle download diyeyim. Burada boyutu yazıyor. dört yüz seksen yedi megabaytmış. Kullanabileceğiniz sürüm iki bin on dokuzun dördü yirmi sekizi ve daha üstü bir sürüm. Yine bu Paketimi de indirip import ediyorum. Bakın burada benim için materials klasör oluşturuyor ve materyallerle beraber prefab şeklinde ağaçlarım geliyor. Bunları import ediyorum. Bu paketimin inmesini de bekliyorum. Bu paketim indikten sonra bunu da import edeceğim. Bu paketimi de import ediyorum.
Bu arada tabii ta- e, transfer
Yine bu paketimin de altında bir sürü layer, hatta çim tekstürleri falan da geliyor. Yine materyalleri geliyor. Ve prefab var mı? Çok göremedim ama P N G dosyalarım,
haber verildiğini görüyoruz. Paredes
tekstürlerim, bahsettiğim gibi. Bunları da import ediyorum. Bu isimle Unity'nin Asset Store'unda ararsanız bulabilirsiniz. Eğer bu paketleri import etmek istiyorsanız, ama kendiniz de farklı paketler kullanabilirsiniz.
geliyor olması ve daha
Dediğim gibi. Import ettikten sonra kapatıyorum. Şimdi bu terrainimde değil. Şu diğer terrainim neredeydi? Buradaydı. Biraz ben bu terrainimde çalışmak istiyorum bu ağaçları. Bu terrainimi seçiyorum. Daha sonra terrain penceresi altındaki Paint Trees'e geliyorum. Ve buradan Edit Trees demem lazım. Add Tree diyorum. Böyle bir pencere açılıyor. Bu pencere açıldıktan sonra yüklediğim paketleri bulmam gerekiyor. Şurada yüklediğim ilk paketim. Bunun altında tekstürlerim, materyallerim ve mesh'lerim var. Mesh'in altında prefabs var. Burada çim ve trim var. Bana şu an ağacım lazım. Buradaki objemi tutup buraya sürükleyip add diyorum. Şu an ağacıma bakacak olursam da bu şekilde bir prefab şeklinde ağacım oluşturulmuş. Ağacımın altında parça parça objeler olduğunu görüyorum. Tekrar sahneme geri geldim. Terrainimi seçtim ve burada artık ağacı görebiliyorum. Normal boyama yapar gibi buraya tıklayarak bu ağacı ekleyebiliyorum. Bakın birden fazla ağaç ekledi benim için. Böyle bir orman şeklinde yaptı. Bunu brush size'ımı şöyle azaltarak ve buradaki tree density'yi azaltarak eklenen ağaç sayısıyla oynama yapabiliyorum.
Şu an fark ettiyseniz şöyle bir küçük rastgelelik söz konusu. Yani ağaçlar birbirinin tamamen aynısı değil. Boyları falan farklı. Bu bulunduğu yerden dolayı değil. Çünkü düz bir zeminde çalışıyoruz. Her ne kadar böyle kayalık gibi görünse de düz bir zeminde çalışıyoruz. Burada tree height dediği, yani ağaç yüksekliğini şurada random tiki açıkken bize bir skala belirlememizi sağlıyor. Şunu arttırırsam mesela birbirinden farklı bu kadar, yani en düşüğü bu, en yükseği bu olmak kaydıyla bana ağaç üretecek. Şöyle üretmeye devam edeyim. Bakın. Birbirinden farklı, tamamıyla rastgele benim için ağaçlar üretiyor. Ya bu da bize ne sağlıyor? Daha bir doğallık, hani birebir birbirinin aynısı ağaçlar üretmektense daha bir doğal ağaç üretmemizi sağlıyor. Ben haritanın tamamına rastgele ağaç ürettirmek istiyorsam buradaki Mass Place Trees butonuna tıklarsam burada bana ağacın sayısını soruyor. Bir değişiklik yapmayacağım ve place diyeceğim. Benim için haritanın tamamını şu an editörüm bile kasmaya başladı. Çünkü birden fazla obje ekledi ve şu an haritamı ağaçlarla doldurdu. Şöyle içerisine girip gezersem şöyle orman. Buraya bin tane, hatta on bin tane diye yanlış hatırlamıyorsam rakamı ağaç ekledi. Şöyle. Ben bunu şimdi geri alacağım. Çünkü o kadar renderlamaya gerek yok. Tekrar mass place deyip on binmiş. Ben bunu elli adet rastgele ağaç ürettiğim. Bakın haritama şöyle elli adet rastgele ve boyları da birbirinden farklı olmak kaydıyla ağaç üretti. Şöyle dönüp baktığımızda brush size'ımı ve tree density'ni arttırarak tıkladığım alana çok fazla ağaç ekleyebilirim. Mesela brush size'ımı şöyle büyüttüm. Ben şu alanı şöyle orman yapmak istiyorum mesela. Buradan tree density'yi de şöyle arttırdım. Geldim şöyle tıkladım. Benim için oraya ağaç ekledi ve rastgelelik kuralıyla, şurada çünkü random açık. Eğer bunu kapatırsam şöyle tıkladığımda artık ağaçlar büyük değil, hepsi birbirinin aynısı şeklinde eklenir. Çünkü şurada büyüklü küçüklü gördükleriniz daha önce eklediğimiz ağaçlar. O yüzden o şekilde görünüyor. Hatta şöyle geriye alayım. Şöyle tıkladığımda Hepsi birbirinin aynısı. Ağaçların boyu, şekli tamamen birbirinin aynısı. O yüzden buradaki random bize aslında bir güzellik sağlıyor. Her kapattığımız açtığımızda buradaki ne kadar farklı olacağını da belirlememiz gerekiyor. Şimdi devam edelim. Bir de tekstür eklemeyi görelim. Bizim e, mesela sahnemize bir çim tekstür ekleyelim. Tekstür dediğimizde bizim iki boyutlu resimler. Aslında bu tree'miz de bizim iki boyutlu resimlerden türetilmiş üç boyutlu bir obje. Üzerine kaplamalar yapılıyor. Burada materials kısmında görebiliriz buradaki kaplamaların ne olduğunu. Bunlardan daha sonra bahsedeceğiz zaten. Texture kısmına gelirsek burada yine bunları görebiliriz. Hepsi iki boyutlu tekstürler. Bunların birleşimiyle ağaç üretiliyor. Şimdi tekrardan terrain'ime geleyim. Bir sonraki şeyimiz Paint Details. Details. Paint Details'ı seçiyorum. Bunu seçtikten sonra ufak ayarlamalar yapmamız gerekiyor. Edit Details diyorum. Add Grass Textures ya da Detail Mesh ekleyebiliyoruz. Biz şu an Grass Textures ekleyeceğiz. Yani çim texture ekleyeceğiz. Grass dediğimiz şey çim. Ben bunu seçtiğimde benden bir tane iki boyutlu bir texture istiyor. Ve sağlıklı görüntüsü ve dry görüntüsü, yani kuru görüntüsü çimin ne renkte olacağını bize soruyor. Ben şöyle geliyorum. Ee, bana ikinci indirdiğim paketin içerisinde tekstürlerimin altında grass tekstürlerim var. Şöyle bakarsam şu güzel gibi. Şunu aldım, ekledim. Ve buradan maksimum, buradan genişliğini ne kadar, en az genişlik, en yüksek genişlik, en az yükseklik, en yüksek yükseklik şeklinde ayarlamalar yapabiliyorum. Buna add diyelim. Ardından terrain'imi seçeyim. Şurada tek, çim tekstürümü görüyoruz. Bu da yine boyama şeklinde çalışıyor. Geldim. Şöyle tıkladım. Bakın şöyle benim için burayı çimlerle boyadı. Evet. Bakın. Şimdi şöyle bir şey var. Yaklaştıkça şurayı kesiyor kamera. Bunun için Gizmo'nun hemen solundaki kamera işaretine tıklıyoruz. Burada Dynamic Clipping açılmış olabilir sizde de. Bunu kapatırsanız burada görünmesini istediğimiz, yani en yakında nerede kesmesini istiyorsak ya da uzağın neresinin renderlanmasını istiyorsak bunları ayarlayabiliyoruz. Şu an mesela şöyle döndüm diyelim. Buna tıkladım. Şunu mesela yüz yaptım. Bakın artık orayı renderlamıyor. Şöyle baktığım yerleri renderlamıyor. Bu da daha rahat çalışmayı sağlayabilir sizin için. on bin yaparsam artık her yeri renderlıyor. Yakınlık için de yine aynı şekilde sıfır nokta sıfır üç ideal bir rakam. Daha da küçültebilirsiniz böyle. Ben dibine girdiğimde de renderlamaya devam etsin diyebilirsiniz. Size de eğer oluyorsa Dynamic Clipping'i kapatmanızı tavsiye ediyorum. Bunu kapattım. Şu an yaklaşıyorum şöyle çimlerime. Bakın bunlar normalde üç boyutlu bir obje değil. Bunlar iki boyutlu bir texture, çim texture. Bakın ben döndükçe onlar da dönüyor. İki boyutlu bir resim bunlar normalde. Ben döndükçe bakın onlar da dönüyor. Ama Unity bunları bizim için üç boyutluymuş gibi renderlıyor. Şu an çok sık bir çim olmuş. Ben terrain'ime tıkladım. Edit Details kısmına Edit diyorum artık. Yeni bir çim eklemiyorum. Buradan şöyle aşağı doğru ineyim. Mesela yüksekliğini arttırabilirim çimlerimin. Alçaklığını şöyle, yüksekliğini, alçaklığını, genişliğini keza aynı şekilde oynayabilirim. İlk rengim yeşil. Ama ben bunu gelip kırmızı olsun benim çimlerim diyebilirim. Şöyle yaklaştım. Artık bakın çimlerim kırmızı ve sarı renklerin karışımı. Tekrar yeşile döndürelim. Buradan opasitesini arttırıp azaltabiliyoruz yapacağımız çimlerin. Strength'ini, yani ne kadar sıklıkla olacağını seçebiliyoruz. Bakın şu an seyrek şekilde çimler oluştu. Buraya bakınca burada daha sık oluştu. Bir sonraki derste devam edeceğiz.